Babam bana paranın ne kadar zor kazanıldığını öğretmeye çalışıyor. Sağ ol babacığım.
Murat, bir bakar mısın?
Buyur abi.
Evlisin değil mi?
Evliyim abi.
Kaç çocuk var?
3 çocuğum var abi.
Murat abi hiç çöpten çıkardığın ekmeğin küflü tarafını temizleyip kalanını yedin mi sen?
3 çocuk var, evlisin, ev kira, hanım çalışmıyor.
Yok abi.
İstanbul gibi bir yerde 45 bin lira maaşla yaşamaya çalışıyorsun.
Maalesef.
2 numara küçük botla, ayakların parmakların yara ola ola gezmek zorunda kaldın mı?
Yok.
Konteynerde yiyecek bir şeyler ararken fare ısırdı mı seni?
Hayır.
Peki incecik bir gömlekle kışın ortasında yakacak böyle birkaç parça tahta aradın mı hiç?
Yok abi, hiç aramadım.
İyi, iyi. Benim hayatımın yarısı dediklerimi yaparak geçti. Sen benim ne yaşadığımı tahmin bile edemezsin. Vallahi. O yüzden
Tamam, işine bak sen.
Tamam abi.
Civan! Civan nereye?
ait olduğum yere.